Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle bir bakalım. Yine YouTube kanalıma da bakabilirsiniz. Şöyle şuradan köşeden bir yerden e, girip abone olabilirsiniz mesela, likelayabilirsiniz. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişilerin enerjisinde ne varmış. Bir seçim yapma, artık ertelenen durumları bir bitirme enerjisinde. Ee, biraz kendini böyle koruduğu, fikir ayrılıkları varsa etrafındaki insanlarla biraz böyle işte çatışmalar olabilir etrafındaki insanlarla. Fikir çatışmaları olabilir veya işte bir e, tartışma enerjileri olabilir. Ama biraz daha böyle hani vakitlerini böyle şeylerle artık bir şekilde e, geçirmek istemiyorlar. Uzaklaştıkları tartışmadan ya da işte aradaki atışmalardan biri biraz kendilerini muaf tutmak istedikleri bir enerji e, içindeler. Etrafında fazla hırslı da insanlar da olabilir. Benim dediği enerjiler var. İşte benim malım, işte benim işim veya ne bileyim işte benim fikrim, benim hayatım. Artık biraz daha böyle kendi hayatlarında biraz böyle bencil düşündükleri, biraz daha artık kendini, bu benim olan şeyleri artık bir almak istiyorum ki buna siz de dahilsiniz dediği bir enerji var. Artı onun dışında etrafındaki arkadaşları, kardeşleri, nişandır, düğündür, ne bileyim işte terfidir, hamileliktir. Eğer böyle bir şey varsa me- mezuniyettir gibi böyle bir sevinçleri, e, aileyle alakalı, arkadaşlarıyla alakalı durumlar da olabilir. Biraz böyle ya da böyle aa bakın mesela yeni yıl geliyor, onlarla alakalı kutlamalardır. Çünkü kutlamaya değer şeyler diyor. Belki de bir sizi araması, sizinle bir vakit geçirmesi belli mi olur? Belki yeni yılda size bir adım atar. Ve burada artık bir e, birbirlerine yakın olmak istedikleri enerjiler var. Yani hayatındaki insanlarla artık bir yakın olayım, artık kaçmak da istemiyorum dediği durumlar var. Size karşı biraz böyle egosu kırılmaya başlamış. Buradaki egonun kırılması artık yavaş yavaş ben kaçtım galiba, yanlış mı yaptım ya da artık ben bir işte bir şekilde akılsız bir seçim mi yaptım diye böyle kendini dürtüklediği, kendine biraz vurduğu da enerjiler var. Çünkü bir kapana sıkılmış, sıkışmış. <laughs> Ve buradaki o kapana sıkışmışlık enerjisi onu gerçekten çok da böyle yormaya da başlamış. Daha önce sorumluluk almadıysa, sorumluluk kabul etmediyse bir şekilde artık burada da bir sorumluluk almak isteyen aklınızdaki kişiler var. E, onun dışında anne, anneyle alakalı olan e, birisi, anne enerjisinde olan birisi varsa artık burada da bir sakinlik olacak. Burada da bilgiye erişmiş. Yani artık çiğ bakmıyorum, aslında olanı olduğu gibi de görmeye çalışıyorum dediği enerjiler var burada. Biraz böyle, biraz da sizin maalesef bir egolu tavırlar sergilediğinizi düşünüyor. Yani evet iyisin, hoşsun, her şeyin tamam ama bana da fazla benzemeye başladın dediği de enerji var. Yani aklınızdaki kişilere artık benzemişsiniz, öyle söylüyorlar.
Ee, ben bu duruma artık bir çözüm getireceğim, bir dengeye geleceğim, bir o balansı artık bir tutturacağım, tarafsız bir şekilde artık ben bu duruma bakmak istiyorum dediği de durumlar var. Ama yine söylüyorum, egosu bitmiş ya da bitmek üzere. Çünkü hayatınızı değiştirin diyor. Ee, ani özgürleştirici olaylar, ani özgürleştirici durumlar olacak. Erteledikleri durumlar artık bir bitecek. Çünkü burada bir yıkılan kule geldi. Yani buradaki artık yıkılan kuleyle beraber değişimin kaçınılmaz olduğunu, hayatında bir şeylerin değiştiğini ve o seyrettiğini düşünüyor. Size dair de bir, e, bir gelmek ama bir yokluk enerjisi, bir huzursuz bugün anın enerjisinde. Kendimi iyi hissetmiyorum, huzursuz hissediyorum, bir işte morali bozuk hissediyorum. E, maddi olarak işte bir şeyleri alma verme olabilir veya işte bir ödeme olabilir veya sağlık olarak bir problemi vardır veya bir tadı, bir tadım tuzum yok dediği enerjiler var. O yüzden de hızlı bir hareket etmem gerekiyor, hızlı bir şeyler yapmam gerekiyor dediği de enerjilerde şu an. Bir gelin bakalım. Çok kendine güvendiği durumlar da var. Yani ben bir sahneye çıkarsam zaten aslında her şey benim istediğim gibi olur dedi. Bu yüzden bakın gelen ikinci aziz kartı. Buradaki enerjide artık böyle bir sessizlik olsa da kafaya taktığım şeyler olsa da artık ayrıntıları da görebiliyorum. Yani nerede yanlış yaptım, sen nerede yanlış yaptın ya da sen artık ne düşünüyorsun, sen artık benim için ne hissediyorsun. Evet, bazı şeylerde yanlış yaptığımı kabul ediyorum. Ama burada da artık bir başarıya da gitmem lazım dediği de enerji var. Hızlı bir şeyler yapacak. Çünkü diyor ki artık hayatımda da bir anlam arayışı var. Hayatımda da artık bir şeyleri de değiştirmek istiyorum. Galiba hayatım değişiyor ve ayak uydurmak zorunda kalıyorum dedi. Bu da güzel. Yani artık ayak uydurmak zorunda kaldığını yavaş yavaş artık o da anlamış. Anlayan bir aklınızdaki kişi var. Bir gelin bakalım. Oo, direnme ve yavaşlama attı. Sizinle olan e, durumlarda ne var? Kartlar hep birbirine girmişler. <laughs> Bir gelin bakalım. Aslında Lenormand konuşmak istiyor ama belki alırım. Enteresan bir şekilde belki bir alırım. Hadi gelin bakalım. Sizinle olan duyguları nedir? Vazgeçmek. Yani şu an çok üzülüyorum dedi. Bakın size yine duygularında bile böyle bir artık bir kendini üstün görme yani. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani bir şeyleri artık kurnazlıkla bir yere varamayacağını anlamış tilki kartıyla beraber. Yani size ne yaptıysa ya da gizli bir şey varsa ortaya çıkan. Bu yüzden de artık bir vazgeçtiğinizi düşünüyor. Yani artık bir taraftan size alışmış, bir taraftan hala kendini bağlı hissediyor, bir taraftan üstün görmeye çalışıyor. Çünkü artık yapacak bir şey yok. Uygunsuz ve zamansız yakalanmak. Ya bir şey gördünüz ya bir şey duydunuz veya arada üçlü bir ilişki varsa bir şeyler işte ortada patlak vermiş olabilir. Ama burada artık bir, orada bir kurnazlık yaptım. Bu yüzden de şu an bozuntuya da veremiyorum dediği de bir enerji var. Yani senden vazgeçtiysem zaten artık mutlu da değilim. Mutluluğumdan da vazgeçmiş gibi hissediyorum dedi.
Aradaki bu ahengi yaşamak için, tekrar yeniden toparlamak için, bu aranızdaki işte o sıcak enerjiler veya aranızdaki uyumu tekrar toparlayabilmek için de yine bir tilkilik, yine bir kurnazlık ben yapmak istiyorum. Çünkü artık bir aşırı şekilde kaygılanmaya başladım dediği de enerji var. Çünkü gerçekten kaybetmekten korkuyor şu an sizi. Bir taraftan olanı olduğu gibi görememiş, bir taraftan yanlış yere baktım, yani hakikati fark edemedim dediği bir enerji var. Ve bu olanı olduğu gibi görememenin acısını da şu an çekiyor. Bazılarının utandığı veya aa, hem mücrimiyet hem nedamet kartı geldi. Bakar mısınız? Şu an korkuları almış başını yürümüş. Pişman mı diyenler varsa kesinlikle pişman. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma. Peki nedamet kartında ne diyor? Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Bazılarının yüzü yok gerçekten. Bu yüzden de biraz böyle kaygılı, olanı olduğu gibi göremedim dediği enerjiler var. Ama bir güveninizi sarsmış. Peki ne olacak bu güven durumu? Bu yüzden de şu an yavaşlatıyor durumu. Hani en azından bir vakit geçsin. Dayanamıyorum, direnmek istiyorum. E, direnmek zorundayım. En azından olaylar bir yatışsın veya sinirin geçsin veya işte çok aşırı kırdıysa ya da işte e, uzun bir zaman olduysa gelmeyeli de bir yavaşlattığı durumda da artık direniyor. Hani tamam kaygılıyım da bir yanlış yapmayayım. Bir şansım varsa onu da kaybetmeyeyim dediği de enerjileri var. Gerçekten güzel de dönüşümler de burada oluyor. Bayağı bir zorlu zamanlar yaşıyor şu an aklınızdaki kişiler kalben, hisleriyle, ruhsal bağlamda. Peki size dair duygularında ne var? Yorgunum dedi yani. Ben korumak zorundaydım. Bir gitmişsiniz. Anlaşmak var, uzlaşmak var. Aşıklar kartı geldi, yıldızlar kartı geldi. Bazılarınız artık bu aşkı kaybettiğini düşünüyor aklınızdaki kişilerde gittiğinizi ya da artık belki de o gitmiştir. Ama artık bir gelmek istiyorum yani hem de hızlı bir geliş olsun istiyorum. Artık yorgunluk bitsin istiyorum. Bu savunduğum durumlar vardı. Bu savunduğum durumları da artık bırakıp emek verdiğim yerden, emek verdiğim durumdan artık her neyse bir gelip seninle bir konuşmak, anlaşmak. Bazılarınız aynı iş yerinde çalışıyor olabilir. Bazılarınız belki aynı ortamda olabilirsiniz. Veya aranızda böyle işte profesyonel yapmak istediğiniz, iş kurmak istediğiniz bir durumlar varsa veya aranızda bir para alışverişi yapmış olanlar olabilir. Eğer böyle bir şey varsa ve bir para beklentiniz ya da bir iş beklentiniz varsa bazılarınıza böyle gelecek. Bunları bahane ederek gelecek. Öyle bir şey e, olmayanlarda da Artık bir şekilde benim e, sana bir doğruyu söylemem lazım ya da artık sana o savunduğum durumu artık bir göstermem lazım deyip bir koştura koştura gelen, aşık olduğunu ve tekrar yeniden sizinle tatmin edici bir şeyler olsun istiyorum. Artık bir yan yana gelmek istiyorum, bir görüşmek istiyorum seninle. Aşığım dedi. Hani bu aşkı da artık bir kabul ettiğini de söyleyen aklınızdaki kişiler var ve kaybetmek istemiyorum, karşılığını da almak istiyorum dedi. Sen benim attığım adımı biliyorsun, ciğerimi okuyorsun, beni asla kıskandırma, güvenime ihanet etme diyor. Yani biraz kıskandırmanızı da istemeyen, çok fazla kıskandığı için de şu an biraz hırçınlaşan aklınızdaki kişiler var. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Likelayalım ee, ve yorum yapalım. Hepinize teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.